E, aşağı yukarı on yedi on sekiz gün önce İçişleri Bakanlığı genelgesiyle e, berberler, kuaförler ve güzellik salonları işletmecileri e, kapatıldı. E, kapatılmasının ana sebebi tabii ki bu e, koronavirüs salgınının hızlı yayılımı ve bizim de yakın temas halinde çalışmamızdan dolayıydı. Bunu tabii ki bizler de e, çok istiyorduk kapanmasını. E, benim gibi düşünen e, birçok berber, kuaför ve güzellik salonu işletmeci arkadaşlarımız vardı. Bu salgının önüne geçilebilmesiyle ilgili e, tabii ki e, böyle bir önlem alınması gerekliydi. E, bu tabii bizim kendi sağlığımızla da ilgili, hem müşterimizin sağlığıyla da ilgili. E, bunun için e, tabii ki memnunuz. E, fakat e, kapandığımız süreç içerisinde on sekiz on dokuz gündür aşağı yukarı e, gelirimiz artık yok. Yani şu anda e, iş yerlerimizde sadece gelirlerimiz vardı ve o gelirlerimiz şu an yok. E, bununla ilgili e, mücbir esnaf olarak tabii ki e, beklentilerimiz vardı bizim. E, ekonomik destek e, anlamında e, devletimizden e, beklentilerimiz vardı. Tabii şu ana kadar böyle bir e, taleplerimiz cevapsız kaldı. E, fakat Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay e, ufak da olsa e, sosyal yardım adı altında kapanan mücbir esnafa, e, berber, kuaför, güzellik salonları gibi esnafımıza ufak da olsa e, bir rakam e, veriyor. E, bununla ilgili Konya e, Büyükşehir Belediyesi Sosyal Yardım Dayanışma e, sitesine e, giriyorsunuz. Burada e, sosyal yardım formu var. E, onu dolduruyorsunuz. E, fakat doldururken de yanınızda mutlaka vergi levhanızın e, numarası ve e, oda kayıt numaranız olması gerekiyor. Bununla ilgili e, başvurunuzu internet üzerinden mutlaka yapın. Yani rakamsal olarak e, belki küçük olabilir. Fakat e, bu da bir başlangıç olabilir belki. E, biz Büyükşehir Belediye Başkanı'na buradan teşekkür ediyoruz. E, fakat bundan sonra biz e, devletimizden e, bizim bu kapalı olduğumuz süreçte e, gelirini kaybetmiş fakat giderler durmamış. E, giderleri durduramamızın tabii ki e, sebepleri var. Çünkü e, belli kriterlerimiz var bizim. İşte Bağkur'umuz var, S S K'mız var, kredilerimiz var, kredi kartlarımız var, kiralarımız var e, ve doğalgazımız, suyumuz, elektriğimiz var. Bunları durduramıyorsunuz. E, Büyükşehir Belediye Başkanı'na su parası ile ilgili de teşekkür etmek istiyoruz.
üç aylık bir e, su parası alınacağını e, beyan etti aynı zamanda. Onunla ilgili de e, KOSKİ e, sitesine e, gireceksiniz. E, KOSKİ sitesinden de e, bu bilgilerinizi yükleyip e, göndereceksiniz. E, bunu en kısa zamanda gerçekleştirebilirsiniz. Tabii ki e, bunlar yeterli değil. Biz esnaflar için yeterli değil. Şu anda kapalı, çalışmayan berber, kuaför ve güzellik salonları işletmecileriyle ilgili bunlar kesinlikle yeterli değildir. E, devletimiz e, büyüktür. E, mutlaka bize yardımcı olacaklardır. Bunun beklentileri içerisindeyiz. Çünkü bizler e, sahadayız. Yani e, üyelerimizle, yani tabanla, esnafımızla e, direkt yüz yüze olan, görüşen bizleriz. Akşama kadar gerçekten hem telefon görüşmelerimiz esnaflarımızla, hem yüz yüze görüşmelerimiz, çarşıda mutlaka denk geliyoruz. Sürekli e, görüşüyoruz. Sosyal medyada e, mutlaka birbirimizi görüyoruz ve birbirimizi takip ediyoruz şu anda. E, acaba bir şey var mı gibisiyle hepimiz birbirimizden bilgi almaya e, çalışıyoruz. En kısa zamanda bu e, mağdur olan esnaf şu an için bu salgından dolayı e, karşılıksız kalmayacaktır diye düşünüyorum. İnşallah. E, beklentilerimiz bu yöndedir. E, hepinize sevgi ve saygılarımı sunarım.